Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz amel, Medine ameli. Yani genel olarak şu, fıkıh sadece rivayetlere, hadislere mi dayanır, yoksa fıkıh dediğimiz bu birikim Hazreti Peygamber'den itibaren tevarüs eden, bir anlamda uygulamada, amelde var olan o birikime mi dayanır? Genel olarak biz fıkhın kitap, sünnet, icma ve kıyasa dayandığını ifade ederiz. Fakat zımnen, yani doğrudan çok ifade edilmese dahi fıkıh rivayetlerden daha çok belki de o yaşanmışlık, o amel dediğimiz, uygulama dediğimiz, bir anlamda nebevi sünnet dediğimiz o uygulamalara dayanır. Tabii ki sistematik olarak ameli ele alan, amelin bir anlamda İslam hukukunun temel bir delili olduğunu ifade eden mezhep Maliki mezhebidir veya Medine ulemasıdır diyebiliriz. Medine uleması, mesela bu Malik'in hocası Rebiatur Rey'den de aktarılır. Medine'de yerleşik bir amel bin kişinin bin kişiden tevarüs ettiği, yani bin kişinin bin kişiden aktardığı mütevatir veya haberi amme dediğimiz bilgiler gibidir der. Yani bin kişinin bin kişiden tevarüs ettiği bu bilgi haberi vahide veya hadise ne yapılır? Öncelenir, takdim edilir. Buradaki temel konu şu. Diyelim ki bir konuyla ilgili bir hadis var, bir rivayet var. Bu Buhari'de de geçebilir, Müslim'de de geçebilir. Muttefakun aleyh dediğimiz her iki kaynakta da geçebilir. Çok önemli değil. Fakat bu bilginin aksine Medine'de yerleşmiş bir amel varsa veya diğer fakihlere göre fukahanın birbirinden tevarüs ettiği yaygın bir uygulama, bir fetva, bir amel var ise biz bu hadisle amel eder miyiz, etmez miyiz? Medine ameli özeline geçmeden önce şunu da ifade edeyim. Mesela Buhari ve Müslim başta olmak üzere muhaddisler tarafından sahih olduğu ifade edilen, kabul edilen pek çok hadisle amel edilmez. Tam tersine veya muhaddisler tarafından zayıf kabul edilen pek çok hadis fıkıhta delil olarak kullanılır. Bunun temel nedeni şu, çünkü fıkıh nakli bu rivayetlere dayandığı kadar alimlerin, fukahanın birbirinden tevarüs ettiği bu fıkhi uygulamalara da dayanır. Özellikle rivayetler bu fıkhi uygulamalara aykırı oldukları zaman fıkhi uygulama rivayetlere ve hadislere takdim edilir, öncelenir. Birkaç örnek vermek gerekirse mesela Salim hadisi denen bir hadis var. Bu hadisin sahih oluşu hususunda kimse ihtilaf etmez. Yani büyük yaşta olan bir kişi için süt hısımlığı gerçekleşir mi? Hazreti Ayşe, İbn Hazm gibi bazı alimler şaz da olsa bu kanaati savunmuşlardır. Fakat fukahanın neredeyse tamamı, yani büyük çoğunluğu bunun hukukun temel mantığına, uygulamasına aykırı bulduğu için, yani aykırı olduğunu düşündükleri için bu hadisle amel etmezler.
Aynı şekilde daha önce sünnet videomda veya farklı videolarda da işaret ettiğim bazı hadisler var. Men ahya ardan meyyiteten fehiye lah, men katala katilen felehu selebuhu veya zina eden bir kadına bir yıllık sürgün cezası gibi. Bazı rivayetlerde de ihtilaflı olmakla beraber bazı fakihler bunlar Hazreti Peygamber'in devlet başkanı olarak, komutan olarak, farklı tasarruflar olarak yaptıkları, yaptığı uygulamalardır ve bunlar dini olarak, dini bağlamda bağlayıcı değildir demişlerdir. Yine sahih bir hadiste la'anallahu sârike yasrikul baydata evil hable fetuqta'u yeduh. Yani bir yumurta veya bir halat çalıp da eli kesilen hırsıza lanet olsun şeklinde bir rivayet. Bu hadisle de amel etme, edilmemiştir. Bu hadis sahihtir ama İbn Hazm gibi bazı fakihleri istisna edersek yaygın kanaate göre bu hadisle amel edilmez, edilmemiştir. Bunun gibi pek çok hadis veya rivayet bulabiliyoruz. Dediğim gibi daha önceki bazı videolarda da bunlara temas etmiştim. Şimdi buradaki temel mantık şu. Malik de Medine ameline sıkça başvurduğu Muvatta adlı eserinde zaman zaman hadisleri aktarır ama amel bunlara göre değildir der. Yine literal dini düşünceye sahip olan Ahmet bin Hanbel dahi mesailde iki üç yerde bu hadis sahihtir fakat bu hadisle amel edilmemiştir der. Tirmizi de kendi süneninde buna dair bir iki yerde mesela temas eder. Buradaki temel mantık şu. Bir hadis sahih olsa dahi fıkhın genel prensiplerine, genel mantığına, mantalitesine uygun değilse o hadisle, o rivayetle amel edilmez. Şimdi özelde Medine ameline geldiğimiz zaman Rebia'nın da dediği gibi Medineli ulema Medine'de yerleşmiş amelin hadislerden, rivayetlerden, haberi vahitten çok daha güçlü olduğunu düşündükleri için bu insanlar Medine amelini hadise ve haberi vahide öncelemişlerdir. Şimdi bunu yapan İmam Malik gibi hadis ilminde de otorite olan bir alim. Şimdi bu adam belli hadislerle amel etmediği zaman, yani hadisleri Medine ameline, yani amele uygun bulmadığı için amel etmiyorsa biz bu adamı bidatçılıkla niteleyebilir miyiz? Halbuki kendisi muhaddislerin dahi hocası olan büyük bir otorite. Şimdi burada şunu ifade etmek istiyorum. Yani bizim geçmiş selef döneminde dahi alimler fıkıhta da sonrasında kelamda da bir konuyu ele alırken kelamda özellikle akli ilkelere aykırı buldukları zaman, fıkıhta ise fıkhın yani hukukun genel prensiplerine, genel mantığına aykırı buldukları zaman ve geçmiş sahabe ve tabi'in o hadisle amel etmemişse onunla amel etmeyi doğru bulmaz. Ameli bu anlamda hadise ne yaparlar? Öncelerler. Mesela Şafii kitaplarında ameli tenkit edip haberi vahid veya sünneti öncelediğine dair bazı ifadeler kullansa dahi Şafii'nin de genel fıkıh düşüncesinde daha önce amel edilmeyen fakat muhaddisler tarafından sahih kabul edilen hadislerle, rivayetlerle amel etmediğini görüyoruz. Yani her ne kadar اِذَا sahhal hadisu fehuve mezhebi ifadesi fukahadan aktarılsa dahi fukaha bunu ehli hadisin veya literal düşünceye sahip olanların anladığı gibi anlamamıştır. Yani hadis sahih ise onunla amel ederiz fakat bir istisnası var. O hadisle geçmiş dönemde amel edilmesi lazım. Dolayısıyla hadisle amel etme fıkıh için en temel kriterlerden biridir. Bunu zaman zaman hadis usulü eserlerinde de اِذَا talakkatul ummetu bil kabul derler. Mesela hadis zayıf dahi olsa, ümmet onu kabul etmiş, onunla amel etmişse o hadisle amel edilir denir. Yani aslında teknik olarak bakıldığı zaman o hadis zayıftır diyelim isnad itibariyle. Fakat ümmet onunla amel ettiği için sahabe ve tabi'in fetvası o doğrultuda olduğu için o hadisle amel etmeyi doğru bulmuşlardır. O hadisi zayıf kabul edip o hadisle amel edilmez şeklinde bir düşünceye sahip olmamışlardır. Şimdi bu minvalde özellikle teorik olarak birkaç ifade kullanmak istiyorum. Bir hadisin hadis ilmi açısından sahih olması o hadisin zanni bilgi ifade edeceği anlamına gelir. Yani bir hadis muhaddisler tarafından sahih kabul edildiği zaman o bilginin Hazreti Peygamber'e aidiyeti kesin olmaz. Çünkü bizim hadis dediğimiz bu rivayetler, bu bilgiler büyük oranda haberi vahid şekilde Hazreti Peygamber'e nispet edilir. Ve bu bir hadisin sıhhati meselesinde öne sürülen kriterler adalet, zapt, ittisal, illet olmaması, şaz olmaması veya diğer bazı prensipler, bunların tamamının içtihadi olduğu, bu bir içtihat sonucunda bir hadise sahih veya zayıf denileceğini bilmemiz lazım. Yani bir hadis sahih olsa dahi o hadis içerik olarak yanlış olabilir. Veya bir hadis zayıf veya uydurma olsa dahi içerik olarak sahih olabilir. Yani içerik derken elbette o mevzu hadisle doğrudan amel etmeyebiliriz veya o mevzu hadisi aktarmayı uygun bulmayabiliriz. Fakat o hadisin içeriğindeki o bilgiyi doğru buluruz. Mesela men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mak'adehu minen nar şeklinde bir hadis var ve mütevatir hadis kabul edilir. Yani lafzı mütevatir olduğu tartışmalı olmakla beraber ama mütevatir, en azından manen mütevatir olduğunu söyleyebiliriz. Diyelim ki yalancı bir ravi bu bilgiyi aktardığı zaman biz o yalancı ravinin hadisine mevzu deriz. Fakat bu hadis içerik olarak sahihtir ve mütevatirdir. Yani bunu düşünerek hadislere bakmamız lazım. Bundan ötürü İbn Arabi daha açık şekilde bunu ifade eder. Nice sahih hadisler vardır ki içerik olarak zayıf veya uydurmadır. Veya nice zayıf veya mevzu hadis vardır ki içerik olarak sahihtir der. Bunu en azından usul olarak, teorik olarak da düşünmemiz, aklımızın bir ucunda tutmamız gerektiği kanaatindeyim.